Merhabalar, Washington D C'den herkese selamlarımla. Bilindiği gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan Washington'da. Washington'da bugün şu an itibariyle Washington D C'de saat üç ve Cumhurbaşkanı Erdoğan yanındaki heyetle birlikte Trump'ın konuğu. Daha önce ilk vardığında yaklaşık yirmi iki dakikalık ikili bir görüşme yapıldı. yirmi iki dakika içerisinde tabii ki tercüme, tercümanların da katkısı düşünüldüğünde bu ikili görüşmede pek bir şey görüşülmediğinden emin olabiliriz. Bunun tabiatıyla ziyaretin profili açısından çok da ideal bir durum olmadığı söylenebilir. Doğru, Trump detaylara, ayrıntılara çok vakıf bir isim değil. Ama nihayetinde ikili olması da yanında Ulusal Güvenlik Baş Danışmanı veya Dışişleri Bakanı ile birlikte ikili üçlü bir görüşme yapılabilirdi. Onun yerine yirmi iki dakikalık bir görüşmeden sonra iki lider yaklaşık on üç dakika süren tercümelerle birlikte on üç dakika süren açıklamalar yaptılar. Bu açıklamalara geçersek Başkan Trump'ın açıklaması yaklaşık üç dakika sürdü. Bu üç dakika içerisinde Türkiye ile Amerika'nın müttefikliği konuşuldu. Bu müttefikliğin bin dokuz yüz ellilere gittiğinden bahsedildi. Bilindiği gibi Türkiye bin dokuz yüz elli ikide NATO üyesi oldu ve o NATO üyesinin Kore savaşlarına katılmasının doğrudan bir ilişkisi vardı. Trump ta bin dokuz yüz ellilere giderek şimdilerde pek konuşulmayan, çok nadiren konuşulan Türkiye, Türk askerleri ve Amerikan askerlerinin birlikte savaştığına atıfla bir övgü buldu. Ama onun dışında gündemle ilgili olarak spesifik hiçbir konuya değinmedi Başkan Trump. Ne Y P G, ne P Y D, ne P K K, ne Gülen, FETÖ, hiçbir şekilde spesifik konulara girmedi. Onun yerine Türk halkının geçmiş dönemde, hatta çok geçmiş dönemde, bu kendisinin ifadesi, bazı terörist saldırılara muhatap olduğunu ve bundan dolayı zorlu bir dönemden geçtiğini söyledi ve daha sonra Türk ve Amerikan ilişkilerinin ekonomik açıdan daha fazla ilerlemeye devam edeceğini, ilerlemek istediklerini söyleyen, gayet jenerik denebilecek, çok fazlaca öne çıkmayan, Türkiye'nin stratejik önemine e, vurgu yapmayan, özel ilişkilere e, vurgu yapmayan e, oldukça jenerik üç dakikalık bir açıklama yaptı. Onun öncesinde e, ikili Oval Office'te çok kısa e, sadece resim çektirdiler ve orada e, Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmadı ama Başkan Trump e, çok kısa bir şekilde e, yine görüşmenin, Erdoğan ile yapacakları görüşmenin zorlu geçeceğini söylemesi önemliydi. E, ve bunun nedenini de biliyoruz e, neden zorlu geçeceğini. Erdoğan e, Washington'da e, Amerika'nın Y P G Suriyeli güçlere olan e, silah yardımından dolayı ciddi e, bir şekilde e, dertli olarak, can sıkıntılı olarak geldi ve bu konuda e, Trump'ın Amerika yönetiminin e, fikrini değiştireceğini düşünce, e, düşündüğünü, bu kararı değiştirebileceğini umut ettiğini söylemişti. Fakat Washington'daki hava hiç de böyle değil. E, Amerika'nın şu dönemde e, Rakka'yı alacak e, ortak olarak sadece Y P G'yi veya Suriye e, demokratik güçlerini gördüğünü söylemekte mahsur yok. Bir ikinci konu Fethullah Gülen'in iadesi. Bu konuya da Gülen veya Fethullah Gülen veya FETÖ veya darbe ile ilgili herhangi bir atıfı Trump'tan görmedik. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda Amerika'dan yardım ve ilgi beklediklerini söyledi. Doğrudan Gülen'in iadesinden bahsetmedi. E, fakat bu konuda yardım e, beklediklerini, daha iyi bir sonucun olacağına inandığını söyledi. E, bunun dışında tabii ki Zarrab konusu konuşulmadı. Zarrab konusunun zaten e, konuşulmasını beklememek gerekirdi. Zarrab konusu e, tamamıyla Zarrab ismi yolsuzlukla anılan e, bir konu. E, yakın geçmişte New York eski belediye başkanı e, Giuliani'nin e, olayların içine girmesiyle Amerikan basının tümüyle çok ilgilendiği bir konu haline geldi. E, ve e, ilgi de tamamıyla İran ambargolarını e, delen e, ve bu ambargoyu delerken Amerikan kurumlarını, finansal kurumlarını, uluslararası kurumları e, dolandıran, bu kelimeler bana ait değil bu arada. E, bu kelimeler iddianamede geçen kelimeler. E, bu gibi e, Amerikan devletini dolandırmakla suçlanan, para aklamakla suçlanan, böyle çok ağır e, e, bazı suçlamalara muhatap Rıza Zarrab'ın e, bu ortamda Amerikan basının önünde e, söylenmesi, açıklanması, konuşulması zaten beklenmiyordu.
Ama o yirmi iki dakikalık e, görüşmede bu konuşuldu mu konuşulmadı mı gerçekten bilmek güç. E, ileride bugünkü Washington, bugünkü Beyaz Saray, Trump Beyaz Saray'ın en önemli bir özelliği varsa o da hemen hemen her şeyin sızması. E, hatta bugün Washington'ın gündemi bambaşka. E, Washington'ın gündemi bugün dün akşam, akşam saatlerinde e, Washington Post'a düşen bir haberdi. O Washington Post'a düşen haberde geçen çarşamba günü Rus Dışişleri Bakanı Lavrov ve Rus Büyükelçisi Kislyak'la görüşen Trump'ın bu görüşme esnasında söylememesi gereken çok önemli Amerikan e, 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 gizli bilgilerini, bazı istihbari bilgileri e, Ruslarla e, paylaştığı ortaya çıktı. E, ve bu dün akşamdan beri, abartmadan söylüyorum, e, bütün haber kanallarında yedi yirmi dört konuşulan bir konu. Bugün de zaten Erdoğan ilk defa Beyaz Saray'a ulaştığında gazetecilerin e, bağırarak e, söylediği sorular e, bu sızdırmalarla ilgiliydi. E, tabii ki e, e, Trump e, ilk önce cevap vermedi. Bu on üç dakikalık ikili liderin açıklamasında e, azıcık değindi. E, geçen hafta Lavrov'la görüştüğünü ve iyi geçtiğini söyledi. E, Bugün Amerikan basınının e, Erdoğan görüşmesine ilgisi özellikle bundan dolayıydı. Bütün Amerikan basını e, bu patlayan büyük skandalın arkasında neler olduğunu anlamaya e, ve bizzat e, Trump'a sormaya çalışıyor. E, Bugün de o, o gayretteydiler ve ondan dolayı C N N'de olsun diğer ileri gelen kanal e, kablolu haberlerde Erdoğan'la birlikte canlı yayında gösterildi. Ee, tekrar ediyorum, bu göstermenin nedeni Türkiye'ye olan ilgi ve alakadan ziyade e, Trump'ın bu e, sızıntılarla ilgili herhangi bir şekilde açıklama yapıp yapmayacağıydı. E, iki bin on üç yılının on altı Mayıs günü, tam dört yıl önce yine aynı günde e, e, o zaman Başbakan olan Erdoğan Washington'daydı. E, o zaman tabii ki e, Obama e, başkan olarak vardı. Fakat o görüşmenin profili, e, Erdoğan'ın karşılanması, e, ilk önce ikili görüşmenin yapılması, çoklu görüşmenin yapılması, sonra Amerika'da ancak üst profilli, saygı duyulan liderlere yapılan Rose Garden, yani Gül Bahçesi'nde beraberce basın önüne çıkılması, sorulara cevap verilmesi, daha sonra Cumhurbaşbakan Erdoğan'ın beraberinde olduğu heyette birlikte Dışişleri Bakanlığı'na götürülmesi, zamanın Dışişleri Bakanı Kerry tarafından özel bir öğlen yemeği verilmesi, yine o öğlen yemeğinde iltifatların havalarda uçuştuğu o öğlen yemeğinin yapılması, bir gün sonra Başbakan Erdoğan'ın tekrar Beyaz Saray'a gelmesi ve herkesin belki hala aklında olan o kırmızı odada Başkan Obama ile iki saati, iki buçuk saati bulan o akşam yemeğinin yiyilmesi ki yanlarında Hakan Fidan ve de zamanın Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu vardı. O görüşmeden, o ikili görüşmeden, o ziyaretten şimdi geldiğimiz nokta Başbakan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın soru dahi almaması oldu. Tekrar ediyorum, bugün soru alınmadı. Normalde bu gibi görüşmelerde normal şartlar altında soru alınır. Örneğin İsrail Başbakanı Netanyahu ile soru alınmıştı. İngiliz Başbakanı May ile, Theresa May ile soru alınmıştı. Kanada Başbakanı e, da e, soru alınmıştı. E, normalde demokratik liderlerle, demokratik ülkenin liderleriyle yapılan bu gibi ziyaretlerde e, özgürce e, her iki taraftan da ikişer, üçer sorunun alınması adettendir. E, fakat hangi liderlerle e, bu sorular alınmadı? Örneğin Mısır'ın e, darbeyle gelen e, lideri Sisi de buradaydı. E, hiçbir soru almadı. E, e, Abbas, Filistin lideri Abbas buradaydı. Soru alınmadı. E, bu, bundan dolayı tabii soru alınmamasının nedenleri e, birçok neden var. Bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı olan olağanüstü, olağanüstü demekte hiç sakınca görmüyorum. E, antipatinin bulunması, bütün ileri gelen gazetelerin çok uzun zamandan beri, Gezi döneminden beri ama e, girişilen darbe sonrasındaki dönemde de e, yapılan işten almalar e, ve tutuklamalardan dolayı ve tabii ki basın özgürlüğüne olan saldırıdan dolayı çok büyük bir tepki var. Ve ondan dolayı da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Amerikalı basının önüne çıkarmanın çok ciddi bir risk olacağını herkes farkında. Bunların hiçbiri dahi olmasa Zarrab konusunun sorulması mümkün olurdu. Yani e, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, özgür basının önüne çıkmaması burada e, bu ziyaretin en e, dikkat çekilen, e, dikkat çeken yönlerinden bir tanesiydi. E, onun dışında dediğimiz gibi heyetler halinde e, şu anda e, görüşmeler devam ediyor. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan yanında Bekir Bozdağ var. Bu Fethullah Gülen'in iadesinin muhakkak görüşüleceği anlamında zaten görüşülecekti. E, Zeybekçi var, Ekonomi Bakanı. O bundan dolayı da Zarrab konusunun açılacağını düşünebiliriz. E, ve tabii ki Y P G P Y D konusu var. E, bütün bunlardan e, açıkçası kimse burada, hiçbir Türkiye uzmanı e, pek bir e, sonuç beklemiyor. Bunu hep birlikte göreceğiz. E, fakat e, en azından Cumhurbaşkanı Erdoğan o çok zorlu ve meşruiyeti hala tartışılan Referandum sonrası e, buraya geldi. E, ilk batılı ülkeye gelişiydi zannediyorum. E, fotoğraf çektirdi. Bu önemlidir. İç politika içinde muhakkak önemli olacak. Uluslararası meşruiyet açısından da muhakkak önemli olacak. E, ama bunun dışında e, tabii e, ayrıca iki liderin birbirine benzer çok yönleri de var. Bunları Amerikalı uzmanlar aslında söylüyor. Ee, örneğin Trump'ın özgür basına olan gerçekten çok ciddi bir kavgası var. Kavgası diyorum, çok ciddi bir mücadelesi var. Tweetleriyle olsun, açıklamalarıyla olsun. Bugün de aslında Roosevelt o, e, odada ilk konuşmaya başlarken e, hafiften e, basına e, dokundurdu e, Erdoğan'ın yanında. E, bunun dışında da Amerikan kurumlarıyla çok ciddi bir mücadelesi var e, Trump'ın. E, daha önceki aylarda C I A ile ciddi bir mücadelesi vardı. F B I e, direktörünü işten attıktan sonra F B I ile çok ciddi bir mücadelesi var. Diğer kurumlarla da çok ciddi mücadelesi var. Sadece bir örnek vereceğim. Daha üç dört ay öncesine kadar Amerika'nın istihbarat kurumlarının başındaki e, Ulusal İstihbarat Kurumu Başkanı Clapper, e, Trump'ın Amerikan devletine saldırdığını söyledi. E, bu gerçekten çok dikkat çekiciydi. E, mücadelenin ne kadar büyüdüğünü e, anlatmak için. Ondan dolayı Trump gerçekten bugün e, çok meşgul e, ve e, çok ciddi e, şekilde skandalla e, boğuşuyor. E, ve şu anda da e, Erdoğan'la görüşüyor. E, peki bundan sonra ne olacak? E, son cümle onu eklemek isterim. Bundan sonra e, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu görüşmeyi bitirdikten sonra zannediyorum yakın bir zamanda önümüzdeki yarım saat içerisinde görüşmenin biteceğini zannediyorum. Görüşme sonrası herhangi bir açıklama yapılmayacak. Daha sonra e, Washington'daki Atlantic Council'a gidip orada kapalı bir toplantı yapacak. Geçen yıl Mart ayında geldiğinde Brookings'te görüşmüştü. Her ne kadar Brookings'te gazetecilerden soru alınmasa da en azından açık bir ortamda Washington'ın bu konuyu takip ettiğini, Washington'da Türkiye'yi, bölgeyi izleyenlerin gelip Erdoğan dinlediğini ve bazı sorulara en azından cevap verdiğini görmüştük. Bu kez kapalı <laughs> olarak Atlantic Council'da SETA ile birlikte bir toplantıya katılacak. Dünden beri yaptığımız bütün uğraşılara rağmen Atlantic Council bu görüşmeye, kapalı toplantıya bırakın gazetecileri davet etmeyi, birçok Türkiye uzmanını, Türkiye'ye karşı yakın zamanlarda eleştiri yapmış birçok Türkiye uzmanını da davet etmiyor. Türkiye uzmanlarına da kapalı.
Round table dedikleri masanın etrafında az sayıdaki insanla birlikte bir kapalı toplantının yapılacağı açıklandı. Ondan başka da bazı Amerika'nın şirketlerinin C E O'larıyla görüşeceği ve daha sonra da Amerika'dan ayrılacağı haberleri var. Yani dün akşam saatlerinde Amerika'ya inen Erdoğan yaklaşık birkaç saat sonra belki otuz saati geçmeyen bir süre içerisinde Washington'dan ayrılmış olacak. Sonuçları, gezinin sonuçlarını yeniden görüşmek üzere diyorum. Umarım çok vaktinizi almadım. İyi günler. Teşekkürler dinlediğiniz için.